Tabii Türk devletinin PKK ile başarılı mücadelesi, Türk savunma sanayinin kurulması, Aselsan, Havelsan gibi Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın bağlı olduğu şirketlerin dünyada önemli başarılar göstermesi ve üstüne üstlük Tuncer Kılıç Paşa'nın yönümüzü Rusya'ya, İran'a dönebiliriz demesi Amerika'yı harekete geçirdi. Ve tüm bunlar olurken bir Irak ikinci operasyon kararı alınması gündeme geldi. Irak'a Amerika operasyon yapacak mı yapmayacak mı derken Türkiye tabii kendi milli çıkarları için o dönemde 6 alayımız vardı. Amedi, Kuzey Irak'ta, Şeledize, Begova, Kanimasi gibi, Deraluk gibi yerlerde. Dedik ki biz bunları Tugay seviyesine çıkartalım. Güçlendirilmiş zırhlı bir kısmı mekanizma işte. Piyade Tugayları seviyesine çıkartalım ve coğrafi durumuna göre bulunduğu yerden 10 ila 15 kilometre ileriye, bazı yerlerde 18 kilometreye kadar ileri emri verelim. Amerika oldu bittiği her zaman kabul eder. Amerika eğer Irak'a bir harekat yaparsa biz orada güçlü mevzilerle Amerika'nın gelişini bekleyelim. Tabii bunun bütün harekat planı falan 2002 yılının Temmuz ayında falan zaten bitmişti. Bu harekat yapılacaksa bir tabii Genelkurmay Başkanı değişikliği oldu. İlmi Özkök dönemi geldi. İşler biraz sürümcemede kaldı. Ve Amerika'nın Mart ayına gelindi. 2003 yılında yeni hükümet seçildi Türkiye'de. Amerika'nın Irak işgali gündeme geldi ve Türkiye'ye geldiler, müracaat ettiler. Ve bir tezkere, aslında bu ilk planlandığı zaman gerçekten bir Türkiye işgal projesi. Amerika olur olmaz her yere Karadeniz, Merzifon demeden asker çıkartıyordu. Fakat usta diplomatlarımızın, usta askerlerimizin, usta askeri diplomatlarımızın, tüm devletimizin emeğiyle bu plan Türkiye'nin de kabul edebileceği bir hale geldi. Tabii ki Amerika gibi büyük bir emperyalist devlet böyle bir plan yaparken tabii ki kendi çıkarları en nihayetinde Türkiye çıkarlarının üstünde olur ama bizim de kabul edebileceğimiz bir hale geldi. Masada da söz sahibi olabilecektik bu planla. Ve o sıralarda tezkerenin geçmemesiyle birlikte Amerika bunu kendine karşı yapılmış bir eylem, bir başkaldırı, yani Türk generalleri rayından çıktı dedirtecek hale getirdi.